Bugüne Kuşadası'ndan bakmak lazım. O gün gerçekten Bursaspor camiasını, bizi sevenleri çok üzdük. Çok kötü bir futbol sergiledik. Ya ben de dahil. Bir haftadan beri bu maçı gerçekten iple çekiyorduk. Çünkü bir reaksiyon vermemiz gerekiyordu. Biz yola nasıl çıktık? Parola şampiyonluktu. Bunun gereklerini yapmamız gerekiyordu. Bugün de ilk yarıda fişi çektiğimizi düşünüyorum. İkinci yarı daha fazla pozisyon vardı. İki gol atmak bize nasip oldu. Bir dahaki hafta inşallah hat-trick yaparız. Kazanarak devam edeceğiz. Hedefimiz şampiyonluk. Çok da...
Hafta başında e, bir teknik direktör değişimi oldu. E, Adem Hoca'yı da sen yakından tanıyorsun. Daha önce birlikte çalışmıştınız.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Nasıl bir etki oldu takımda? Nasıl bir değişim oldu sence?
Yani böyle durumlarda zaten illaki bir takıma her zaman bir kan değişikliği fayda sağlamıştır. Ama bu hocayla alakalı bu ne? Biz zaten bu reaksiyonu verecektik. Tabii ki hocanın da büyük etkisi oldu. Çünkü e, farklı bir sistemde oynamaya çalışıyoruz. Daha önce de hocayla bir geçmişim var. Bana da gelişi sürpriz oldu. Tanıyan bir hoca olmazsa benim için daha fazla etken oldu. Bu futbol daha üstüne koyarak devam edeceğimiz düşünüyorum ben. Şimdi önümüzde iki tane zorlu deplasman var zeminden dolayı. Orayı da geçersek bambaşka bir futbol oynayacağımızı düşünüyorum ben.
Sedat ikinci forvet gibiydin bugün. Hoca maça çıkarken sana nasıl bir görev verdi?
Ya bugün aslında dört orta saha başladık. Hepimizin belli görevleri vardı ama genel olarak herkes hareketli olarak oynadık ki bunun da zaten faydasını skorla gösterdik. Birçoğumuz pozisyona girdik. Hocanın farklı farklı sistemleri var. Dediğim gibi zamanı, zaman geçtikçe hocayı da siz de daha iyi anlayacaksınız. Biz de daha iyi anlayacağız. Ben hocayla daha önce çalıştığım için tabii ki bazı durumlarda rahattım. Ama bu geçen süreler içinde daha iyi olacaktır.
Penaltı golünden sonra hocaya gittin. Orada bir konuşmanız oldu. Çok özel değilse.
Aslında orada hocaya gitmedim. Orada eşime gittim. Çünkü haftalardan beri biraz kızıyordu. Gol de atamıyordum ne zamandan beri. Hocaya farklı bir şey için gittim. Ya gol atmanın kim olduğu çok önemli değil. Kazanalım da hep beraber sevinelim. Önemli olan o. Herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek
Yakışmadı hiç. Ee, biz de bu maça çıkarken onun motivasyonuyla çıktık zaten. Önümüzde bir şampiyonluk var, onu almak için. Bugün de gerekeni yaptık. Coşkulu bir oyun. Güçlü bir galibiyet aldık. Ee, adım adım gidiyoruz diye sezon başından beri söylüyorum. Kalan maçlarımızın hepsini de kazanıp o kupayı buraya getireceğiz. Şampiyonluğu Bursa halkına armağan edeceğiz. Yani yolumuz kısaldı, yol kısaldı. Az kaldı. Biraz destek olmaya devam etsin taraftarlarımız. Sonuna kadar götüreceğiz bu işi ve şampiyonluğu buraya getireceğiz. Dediğim gibi güçlü bir oyun, güçlü bir galibiyet, güzel bir galibiyet. Galibiyetin keyfini çıkartacağız. Çünkü üç haftadır bize yakışmayan sonuçlar aldık. Bunları telafi etmek adına bugün sahaya çıktık. Güzel de bir galibiyet aldık. Diyeceklerim bunlar. Herkesin emeğine sağlık. Ee, dediğim gibi yol kısaldı. Ee, güçlü bir şekilde devam. Aynı oyuna devam, aynı şekilde skorlara devam. Ve kupa buraya gelecek Allah'ın izniyle. Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ne demek.
Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
Değişimi oldu. E, bu nasıl yansıdı takıma? Adem Hoca ile dört gün nasıl geçti?
E, Adem Hoca zaten bir tecrübeli bir hocamız. E, istediklerini iletti bize. Biz de e, sahaya yansıtmak istedik ki çok iyi yaptık bence. E, Yani güzel bir etki yarattı diye düşünüyorum. E, eski hocamızın Pablo Martin Batalla'nın e, bu takımın efsanesidir, bu kulübün efsanesidir. O başka bir şey. E, ona da çok teşekkür ederiz tabii ki de. E, Adem Hoca'ya da çok teşekkür ederiz bu galibiyet için.
Peki, tebrik ederiz.